Yeah, you're in here. You're downtown sexiest stormtrooper.
Bakın şimdi. Bakın izlediniz mi? Duda, dilini yandan çıkardı. No dedikten sonra fark ettiniz mi bilmiyorum. Tabii bu biraz duygularını, düşüncelerini, duygularını, düşüncelerini, bilgisini sakladığını gösteriyor. Dil farkında olmadan hemen sağ taraftan dışarı çıktı.
Private screening for them, and it's been awesome. And fans are great. Anytime you have great contests like this where they can get involved, and it's really good.
We got a one, one, one.
Facebook'un kurucusu. Evet, gördün mü?
Senator, we consider ourselves to be a platform for all
Evet, dudak konuşmadan önce e, dudaklarını temizleme ihtiyacı hissetti. Evet, bir zaman kazanma hareketi olarak. Evet, bakın şu anda dudaklar büzüldü.
Let me ask you a question. Does Facebook consider itself to be a representative?
Evet, gergin. Bakın sürekli dudaklar içi büzülüyor. Bak gördünüz mü? Alt dudak. E, kendini dizginleme aynı zamanda.
There have been numerous instances with Facebook in May of twenty sixteen, Facebook had purposely and routinely suppressed conservative stories with trending news, including stories about C PAC, including stories about Mitt Romney, including stories about the Lois Lerner Rebecca scandal, including stories about
Bakın dudakları büzüldü gene içi. Bir süredir göz kirpikler çok daha fazla kırpıştırmaya başlandı arkadaşlar.
In addition to that, Facebook has
Evet, bu yüzleşemediği, çok hani görmek istemediği bir durumla alakalı dudağını gerdi. Bakın, bakın bir daha gerdi. Bunlar hep sıkıntının işareti.
two dozen.
Bakın, bakın.
Do you feel it's your responsibility to assess users good and positive connections or ones that fifteen to twenty thousand people unacceptable?
Şimdi gözle bakın. Bak periyodik olarak. Görüyor musunuz? Şimdi dudaklara bakın.
Senator, you're asking me personally?
Evet.
Senator, I think there are
İçe büzerek dilini dışarı çıkardı. Evet, bu aslında doğrudan sıkıntının bir işareti. Rahat olmadığının işaretini bol bol bize göstermiş oldu birçok dudak, göz ve baş hareketleriyle. Evet, bu da Uber'in kurucusu.
Really?
Evet, normal dudağın yalama hareketi. Ee, işte bu farklı tabii. O, o dudakları sıkarak, mengene gibi sıkarak dudakları sıkma, dili çıkarma hareketinden çok daha farklı. Bu dudağı ıslatma, rahatlatma, rahatlama hareketi olarak karşımıza çıkıyor.
Okay. Uber kills professional, good-paying jobs in, say, Australia, as a threat of terrorist attack.
Evet, dizginleme hareketi. Mahcubiyet de olabilir orada. Evet, bakın çok oradaki dil artık çıkıntısı farklı.
Do I call restaurant or
Bakın.
do I call restaurant?
Evet, görüyor musunuz? Orada zorlandığını gör. Bakın görüyor musun? Bir daha. Burada zorlandığını görebiliyoruz.
and then launch.
But do I order? Am I forced?
Bakın bu bir daha gördünüz, gördünüz mü?
You'll have a few options.
Bakın.
Am I forced?
Evet.
You'll have a few options to choose from.
Nasıl zorlandı?
The food is in the car.
Yutkundu. Fark ettiniz mi? Bakın.
Do they make it in the car? Am I forced?
Bakın.
Yeah, you'll have a few options to choose from.
And where is the food?
The food is in a car that delivers it to you.
Bakın yutkundu. Bunlar hep üst üste geliyor.
Do they make it in the car?
İnsan elbette ki yutkunabilir.
They make, so normally when you order food, you order, they make it, they put it in cars, and then it's delivered.
Yes.
In the Uber world, they Make it, they put it in cars, and then you
Wait, so someone makes a tuna sandwich. It goes into the glove compartment of a Buick. Somebody drives around Manhattan.
Evet, bakın şimdi burada ne yaptı?
That's that's
Başını başını kontrol edemedi orada. Başını kontrol edemedi. Başını eğdi, arkasından dilini çıkardı. Yut, e, dudağını temizledi. Bakın şimdi.
It goes into the glove compartment of a Buick.
Bakın gördün mü?
Somebody drives around Manhattan.
E, teslimiyet ve çaresizliğin işareti olarak boyun düştü. Kale düştü gibi boyun düştü ve arkasından e, dudağını ıslatma ihtiyacı hissetti. Çaresizliğin e, bir işareti olarak, işte burada bir sıkıntının, gerginliğin işareti olarak aslında gülümsemesi tamamıyla duygu gizlemesi.
They go for a casserole that's in the backseat of a Toyota.
Ve boğazı, evet, su içti orada.
Really just sits in the car?
Boğazını, evet, gördünüz mü?
I gotta get this chicken business I think it's more popular over there.
Önceden, öncesinde su içti, arkasından dudaklarını temizleme ihtiyacı hissetti.